Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. İmamoğlu A B D ve İngiliz büyükelçilerle niye görüşüyor? Uzmanlar Haber yediye değerlendirdi. İ B B Başkanı İmamoğlu'nun A B D ve İngiliz Büyükelçi ile görüşmesini Haber yedide yorumlayan uzmanlar, Biden'ın Türkiye ajandasına dikkati çekti ve bölgede hayata geçirilmeye çalışılan projeleri işaret etti. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun A B D ve İngiliz Büyükelçilerle görüşmesinin yankısı sürüyor. Küresel güçlerin Türkiye üzerindeki hesaplarını C H P üzerinden yürüttüğüne dair görüşü güçlendiren bu buluşmalar kamuoyunun gündeminde. Anlaşıldığı kadarıyla A B D Büyükelçisi'nin C H P belediye başkanlarını gezmek gibi bir ajandası var. Diplomatik teamül açısından bakıldığında çok hoş bir görüntü değil. A B D mahalli idare, mahalli yönetim, belediyecilik hizmetleriyle ilgili çok özel bilgilere ve keşiflere sahip de biz mi bilmiyoruz acaba? Neden belediyelere bu kadar ilgi duyuyor, bu bir soru işareti dendi. Saf olsak sadece bu sorularla yetiniriz. Fakat Biden planı dediğimiz ve A B D Başkanı'nın daha seçimden önce ilan ettiği, seçim sonrasında da tasdik ettiği dostlarımızla beraber Türkiye'yi düzelteceğiz, yola getireceğiz, Erdoğan'ı indireceğiz diye ifade ettiği bir siyasi ajandası var. Bu siyasi ajandanın dostlarımız kısmı terör örgütlerinden başlayın, meclisteki yasal partilere hatta ana muhalefet partisine uzanan geniş bir yelpaze. Sayın Büyükelçi bu işin askerliğini yapıyor. Başka bir ülkenin büyükelçisi bunu yapmıyor. Amerika yeni bir İsrail kurma projesinin içerisinde. Bu hayalin yoğunlaşmasına dair işlerin yoğunlaştığı yer Adana'ydı. İncirlik Üssü de orada. Bundan dolayı Adana'ya yapılan ziyaretlerin başka içerikleri de olabilir. Ama her ne olursa olsun bunlar belediye başkanlarını ilgilendiren konular değil. Tabii hukuken görüşmelerde bir sakınca yok. Bir belediye başkanı ancak kendi bölgesindeki konsoloslarla görüşebilir. Büyükelçi işin siyasi tarafındadır. Belediye başkanının görevi hizmet etmektir. Siyaset yapacaksa gitsin bir parti kursun, genel başkan olsun veya genel başkanlığa aday olsun. A B D Büyükelçisi'nin C H P'li belediye başkanlarıyla görüşmesi de özel bir gayret olsa gerek dendi. Sonuç itibariyle muhalefet doku için Biden'ın muhalefetle birlikte Erdoğan'ı devireceğiz açıklamaları yaptı. Sanırım işbirliği zeminini nasıl geliştireceklerinin, nasıl yaygınlaştıracaklarının görüşmelerini yapıyorlar dedi.